Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün dükkanda açılış yapıyorum. Şimdi arkada hemen bir arka kameraya döndürelim. Şimdi arkamızda demiştim en son. E, pasta C C'miz var. Jantlar söküldü. Jantlar boya olacak. Restore görecek. İlk kat pastası bitti. Daha sonrasında kaputa şeffaf çekeceğiz. Seramik kaplama yapacağız. Daha sonrasında bir aracımız daha var burada. Bu da A üç. Buna da aynı şekilde pastacıyla boya koruma uygulaması yapılacak. Burada da hazırda bitmiş bir tane kırk altımız var. Buna da seramik kaplama yaptık arkadaşlar. Aynı bu şekilde gösterelim. Kısası, uzun lafın kısası, işler tıkırında yavaş yavaş şükür arkadaşlar. Şimdi videomuzun başında gördüğünüz gibi yeni bir serüven, yeni bir araç, yine bir E on iki. Bu E on ikiden benim çektiğim mi, benim mi çektiğim var, E on iki mi benden çekeceği var? Bilmiyorum, akıllardaki soru. Soru değil de soru. Şimdi gideceğiz. Arabamıza ben önceden bakmıştım. Aracımıza gideceğiz. Allah izin verirse satışımızı alacağız, geleceğiz arkadaşlar. Arabada bizim elimizden gelecek, yapılacak işler var. İlla ki. Çünkü sıfır araba almıyoruz. yetmiş altı model bir araba alıyoruz. O şekilde şimdi gidelim edelim. Yolda da çekelim giderken. Abiden ha telefon bekliyorum. Gelsin. Gideceğiz, alacağız. Günün akışına doğru gidiyoruz. Müziği kapatalım da telif yemeyelim yani, komple kısalım onu. Heh.
Yukarı çıkacağım.
Sağ mı döneceğiz? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben video çektiğimi unuttum. Ee, notere doğru gidiyoruz. Az kaldı. Zaten arabaya dediğim gibi daha öncesinden bakmıştık. Daha öncesinden bakmıştık arabaya. Onun için şu an sadece direkt noter alacağız. Notere gideceğiz. Satışını alacağız. Devam ediyoruz notere doğru. Hem araba kullanıp hem konuşmak. Telefon tutuyorum ya böyle. Sıkıntı. Berke kardeşimin arabasıyla gidiyorum. Çaçaçan. <laughs> Notere doğru. Etiket sineması. Gidiyorum.
Ezber bozan Ege, Ege'ye gidiyor.
Ezber bozan Ege'ye. Burada. Of, hava var ya. Hava harbiden yakıyor ya. Noterin önüne geldik de abiyi bekliyoruz gelmesini. Gelse de artık şu işi bitirsek ya. Gözlerimi bile açamıyorum.
Ve artık yuvadayız arkadaşlar. Aracımız yetmiş altı model Bavaria diye geçiyor. Özel bir seri. İçi böyle mavi. Benim diğer mavi gibi. Direksiyon olsun, torpido olsun. Gayet temiz. Bu kapı kilitlidir büyük bir ihtimalle. Aynen. Şöyle göstereyim. İlk orijinal plakası. Ruhsatta da aynı şekilde Bavaria yazıyor. Bu zaten bu da ayrı bir şey. Bu yürüyor. Yani bu da ilk geldiğinde böyle bir şeydi. Sonra böyle oldu. Diğeri de orada duruyor. Arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek.